Ayşen! Ayşen bekle! Ayşen! Biraz eğlendik diye bu fazla sert olmadı mı?
Sen içeride yaptığın şeyi eğlence olarak görüyorsan eğer sandığımdan daha da zengin çocuğusun demektir.
Bir dakika, bir dakika. Eğlenceli değilse keyfin niye yerindeydi o kadar içeride?
Kandırılıyordum ben orada çünkü.
Ona kandırmak demeyelim. Kandırmak demeyelim, sadece gülerek başlayalım diye seni biraz işlettim diyelim.
İşletmek mi? Telefon şakası yaptığını mı zannediyorsun sen?
Ya tamam, tamam çok uzattın ama. Ya alt tarafı bir espri yani.
Senin o espri dediğin şey sizin zengin tepelerden bakılınca çok küçük görünüyor olabilir. Ama o küçük görünen şey var ya, o bizim hayatımız. O arabanı tamir ettirdiğin Hilmi Usta'nın benim hayatım. Ya 3 kuruş kazanıp ailesini geçindirmek için canı çıkan babamın hayatı senin o dalga geçtiğin. Yoksa benim ağrıma giden benimle dalga geçmiş olman falan değil, anladın mı beni?
Ya tamam, tamam peki. Ya baktım dinlerken gözlerinin içi parlıyor. Yani böyle hikayeler hoşuna gidiyor sandım. Özür dilerim, yanılmışım. Bekle, bekle, bekle. Tamam, kendimi affettirmek için seni yarışma davet etsem. Ha? Yeniden başlasak. Tamam, bu hikaye anlatma fikri çok çok kötü bir fikirdi, kabul ediyorum ama... Yani günün sonunda içeride beğendiğin kurbağa zengin prens çıktı. Yani daha ne istiyorsun anlamadım ki. Üstelik daha öpmedim bile.
Duygusuz.
Ayşen!